ABD'nin ve İsrail'in yakın vadede İran'a saldırma gibi bir politika içerisinde olduklarını düşünmüyorum. Önce oradan başlayayım.
Hı hı.
ABD eliyle esasında İran Orta Doğu'da bu kadar güçlü hale geldiği hatırlayınız 91'de ve daha sonra 2003 yılında ABD'nin Irak'a müdahalesiyle İran için güçlü bir Şii koridoru oluştu. Şimdi İran devriminden beri, 79 yılından beri ben bu ülkeyi ve politikalarını yakından takip ediyorum. Bütün politikasını Merkber Amerika, Merkber İsrail karşıtlığı üzerine inşa etmişti ama neredeyse 40 yılı aşkın süredir ben İran'ın İsrail diyelim karşısında çok somut bir adım attığını görmedim. Bilakis Irak'ta ve son olarak Suriye'de yüz binlerce Müslümanın kanı döküldü. Dolayısıyla ben İsrail'in ve Batı'nın esasında Sünni çoğunluk, Sünni blok karşısında birazcık da bir ihtilaf şey olarak Şii bloğu çok fazla zayıflatmayacaklarını zannediyorum.